Özellikle cuma geceleri günahları affettiren salavat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve rasuliken nebiyyil ümmiyyi. Anlamı: Allah'ım, senin kulun, Resulün ve ümmi peygamber olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat et. Bu salavat hakkında Enes bin Malik şöyle buyurmuşlardır. Enes bin Malik'ten rivayetle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim cuma günleri bu şekilde salavat getirirse Hak Teala onun seksen yıllık günahını affeder. İmam Gazali Hazretlerinin İhya adlı kitabında da geçmektedir. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, kim cuma günü benim üzerime seksen defa salavat getirirse seksen yıllık günahı bağışlanır. Bu salavat-ı şerife şu şekilde de söylenebilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve rasuliken nebiyyil ümmiyyi ve ala ali seyyidina Muhammed. Cuma geceleri yine başka bir salavat-ı şerife daha vardır. Okunmasında çok büyük faziletler vardır. O kadar büyük bir fazilete sahiptir ki Peygamber Efendimiz onu öldüğü zaman kabirde karşılar. Her kim cuma gecesi bu salavatı bir kere dahi okusa son nefeste mezara inerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu güzel bir şekilde karşılar. Dünyanın neresinde gömülürse gömülsün lahdine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indirir. Cuma geceleri bu salavatı bir kere dahi olsa okumayı adet haline getirelim. Cuma gecesi okunacak olan salavat üç kere okunmalıdır. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi el habibi alil kadri el azimi cahi ve ala alihi ve sahbihi. Bu salavat cuma geceleri en az üç kez veya yüz defa okunmalıdır. Her gece on kez okunur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu mezarında yani kabirde karşılar, onun ruhaniyeti gelir. İmam Suyuti rahimehullah demiş ki bir kere de devam etse olur. Yani cuma geceleri bir kere dahi okunsa olur.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Anlamı: Allah'ım kadri yüce olan, makamı ulu olan sevgili ümmi Nebi Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Onun aline ve ashabına da salat ve selam eyle. Seyyid Ahmet Dehlani Hazretleri bu salavatın fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Bu salavat-ı şerifeye devam eden ve hayatında bir kere olsa bile okuyan kişinin ruhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ruhuyla müşerref olur. Ölüm anında kabre konulurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini görür. Bazı arifler buyurdular ki bu salavatı her gece on kere okumak lazımdır. Cuma geceleri ise yüz kere okumak çok faziletlidir. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese hayırlı cumalar dilerim şimdiden. Evet, bu gece cuma gecesi ve bu gece itibariyle yarın içinde yine aynı şeyler geçerli. Çünkü cumanın vakti bugünün akşam ezanıyla birlikte girmiş oluyor. Bu zikri bu gece uyumadan önce yapabilirsiniz yüz defa bu salavat-ı şerifi okumayı. İnşallah adet haline getirelim. Çünkü çok çok önemli bir salavat. Biraz önce okuduğum bilgilerde Peygamber Efendimizle ilgili ümmi kelimesi geçmekte. Bazı arkadaşlarımız bunun ne anlama geldiğini bilmiyor olabilirler. Ümmi, Peygamber Efendimizin o dönemde okuma ve yazma bilmediğini ifade eden bir kelimedir. Ümmi, yani Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim kendisine inmeden önce ne okuma bilirdi ne yazma ve bu yüzden ümmi olarak anıldı ki böyle olmasının hikmetlerinden biri de Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i Muhammed yazdı diye attıkları iftiraların hiçbirisini tutmamasıydı. Çünkü okuma yazma bilmeyen bir insan Kur'an-ı Kerim'i yazamaz. Ve o dönemin müşrikleri, Yahudileri Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'i Muhammed yazdı diyerek büyük bir iftira atma çabası içinde büyük bir mücadele verdiler. Fakat bu yalan tutmadı arkadaşlar. Bu yüzden bu kelimeyi açıklamak istedim sizlere. Bu gecenin faziletleri çok fazladır arkadaşlar. Bu geceye dair yine kılınması gereken hacet namazları var. Hacet namazı kılabilirsiniz iki rekat ve hacet namazından sonra da bu salavat-ı şerifeyi yüz defa okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu video ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Yeniden herkesin cuması mübarek olsun. Dualarınızda bizleri de unutmayın inşallah. Bu çalışmaları inşallah daha büyük kitlelere ulaştıracağız sizlerin sayesinde. Kısa bir zamanda bir milyon aboneye ulaşacağız sizlerin desteğiyle. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olarak abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şu an için YouTube'da abonelik ücretsiz biliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda ne olur ne olmaz abonelik ücretli bir hale dönüşebilir. O yüzden videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.